Murat! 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 Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Geç şuraya!
Galip!
Emredin komutanım!
Bizimkiler dönene kadar sustur şunları!
Emredersiniz komutanım!
Hadi oğlum! Yağdır mermileri!
Lan! Kendine gel oğlum Murat! Murat kendine gel! Ne yapıyorsun, hepimizi öldüreceksin Murat! Kendine gel! Murat kendine gel! Ne yapıyorsun, hepimizi öldüreceksin Murat! Lan mermi yağıyor oğlum, kendine gel, uyan! Murat! Tabanca. Kalk ya, kalk, kalk lan kalk! Kalk! Kalk, kalk! Kalk, kalk! Ne yapıyorsun? Murat kendine gel, buraya bindir! Kendine gel! Geliyorlar! Komutanım! Açın! Açın! Topla artık kendini! Topla Serdar! Serdar gel buraya. İlyas! İlyas! Evet komutanım. Bu şerefsizin telsizi nerede? Buyurun komutanım. Geç mevzine. Geç. Lan Çakalbaşı Yüzbaşı Bozok, duyuyor musun? Duyuyor musun? Ben Yüzbaşı Bozok.
Söyle, duyuyorum.
Bana bak. Silahlar için üstlerimle konuşacağım, tamam. Ama zamana ihtiyacım var.
Öyle mi? Üstlerine mi soracaksın? Ne oldu asker? Korktun mu?
Anlaşma yapmak istiyorum.
Anlaşma yok. Yolun sonuna geldin asker.
Lan bana bak. Bana birkaç saat ver. Üstlerimle konuşayım, sen de silahları al götür doktoruna.
Numara yapmadığını nereden bileceğim asker?
Lan anlaşma bu. Bir saat vereceksin. Silahları alıp doktora götüreceksin. Ateşi keseceksin.
Söyle ateşi kessinler.
Çok yaklaştık Heval. Birazdan düşecekler. Ateşi niye kesiyoruz?
Söyle ateşi kessinler. Doktorun dediği olacak. Tüm silahlar sapasağlam doktora ulaşacak.
Komutanım iyi misin?
O şu an kardeşime işkence yapıyor. Birazdan ne göstereceğini biliyor muyuz? Belki gözümün önünde öldürecek çocuğu. Beni sonuna kadar zorlayacak abi, görebiliyor musun bunu?
Murat, bak. Biliyorum çok zor ama kendini toplamak zorundasın. Anladın mı? Topla kendini.
Komutanım, bırak beni gideyim.
Murat.
Abi sal beni gideyim.
Murat.
Sal beni abi, sal beni. Niye salmıyorsun ki? Bırak gideyim abi, zaten ölmeyecek miyiz? 10 tanesini alırım, yemin ederim alırım abi, sal beni gideyim. Abi bak. Burada kalırsam bu herif bana bir şeyler yaptıracak. Saçma sapan şeyler. Kardeşimi kullanacak abi. Ben böyle ölmek istemiyorum abi. Abi ben böyle ölmek istemiyorum. Ben Erdem'in öldüğünü görmek istemiyorum abi. Böyle ölmeyeyim abi. Ben bu ite yalvararak ölmek istemiyorum abi. Abi sal beni gideyim. Niye salmıyorsun? Ben böyle ölmek istemiyorum abi. Sırf Erdem yaşasın diye bir şey olsun istemiyorum abi.
Lan! Bana bak! Bana bak! Oğlum birazdan hepimiz öleceğiz. Anlıyor musun beni? Birazdan hepimiz ölmüş olacağız. Ama eğer biz öleceksek, bu tim ölecekse görevini yaparak ölecek. Anlıyor musun? Hı? Görevini yaparak ölecek.
Benim görevim bu timdeki her askerin, her silah arkadaşımın yaşaması, tırnağınıza bile zarar gelmemesidir. İyi olmanızdır. Ama eğer ölüm gelip kapımıza dayandıysa benim görevim hepimizin Kılıç Timi'nin yaşadığı gibi ölmesidir. Biz ayakta olacağız. Ayakta olacağız oğlum biz. Ayakta kalacağız. Dimdik olacağız. O karargaha sadece tek bir haber gidecek. Kılıç Timi yine başardı. Kılıç görevini yaptı. Aslanlar gibi durdu. Kılıç görevini yaptı. Bu gidecek oraya. Anlaşıldı mı? Evet komutanım. Turan! Her köşedeki, her köşe, her sandık, her silahın başındaki patlayıcı miktarını iki katına çıkaracaksın. Biz onlara kül dışında hiçbir şey teslim etmeyeceğiz. Anlaşıldı komutanım. Git görevini yap. Sadece bir saatimiz kaldı. Bir saat. Bir saatimiz kaldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.